Opel Astra H kasa araçlarda seyir halinde giderken ya da aracı ilk çalıştırdığınızda soğutma maddesi seviyesi kontrolü uyarısı bu ekranda alabilirsiniz. Bu uyarıyı aldığınız zaman aracın genleşme kabındaki antifrizli soğutma suyunu kontrol edin. Eğer su miktarında bir azalma varsa su ekleyerek, antifrizli su ekleyerek bu uyarıyı ekrandan kolayca silebilirsiniz. Şayet aracın genleşme kabında herhangi bir su eksilmesi söz konusu değilse ancak bu uyarıyı yine zaman zaman alıyorsanız bu soğutma kabındaki sensörün arızalandığını gösterir. Bunun herhangi bir onarımı yoktur. Genleşme kabını yenisiyle değiştirmeniz gerekiyor. Dikkat ederseniz radyo ekranındaki uyarı kendiliğinden yok oldu. Zaman zaman bu uyarı devreye girebilmektedir. Tek çözüm genleşme kabını değiştirmektir.